Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinden para kazanabileceğiniz timebucks isimli siteyi tanıtacağım. Sitenin kayıt linki açıklamalarda mevcut. Hemen kaydolarak siz de kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi sizlere siteden nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. Sitedeki başlıca kazanma yöntemi anketler. Ama henüz para kazanmaya daha yeni başlıyorsunuz ve çok fazla anket nasıl çözeceğinizi bilmiyorsanız bu anketler kısmından çok kazanç elde edemeyebilirsiniz. Sizlere en başta direkt nasıl 1 dolar kazanarak başlayacağınızı göstereceğim. En başta söylediğim gibi açıklamadaki linkten kayıt olarak direkt şu bonus kısmına size 1 dolarla başlamış olacaksınız. Ve bu da cüzdanınıza işlemiş olacak. Yani açıklamadaki linkten kayıt olduğunuz zaman, yani direkt Google'a yazıp kayıt olduğunuz zaman böyle olmuyor. Açıklamadaki linkten yazıp girip kayıt olduktan sonra hesabınıza direkt 1 dolar bonus gelecek. Şöyle aynen bakın gördüğünüz gibi kayıt olma bonusu olarak gösteriyor. Bende de ben bu tarihte kayıt olmuşum ve direkt 1 dolar hesabıma aktarıldı. Şimdi bu site üzerinden bu bonusu aldıktan sonra, yani bu 1 dolar bonusunuzu aldıktan sonra kazanç elde edebilmek için şuradan earn, yani kazanmak kısmına girmeniz gerekiyor. Burada dediğim gibi en başta hani bu anketleri yapmanız, anketlerden kazanç elde edebilmeniz çok zor. Bu zamanla olacak bir şey. Ayrıca burada bu anketlerin size açılması için şuradan bir profil doldurmanız gerekiyor. Oradan da yarım dolar, yani 0.5 dolar bir bonus elde ediyorsunuz. Onu da yapabilirsiniz. Tabi ben size bunu bekletmenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra anketlerden, internetten anketlerden nasıl para kazanabileceğinizle ilgili ayrı bir video çekeceğim. O videoyu beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada nasıl kazanabileceğiniz, nasıl bir profil girmenizi gerektiğini anlatacağım. Detaylı bir şekilde anlatacağım. O videoyu izledikten sonra anketlere başlamanız sizler için daha iyi olacaktır. Şimdi peki bu vakte kadar nasıl kazanç elde edeceğiz? Şu an ben de anketlerle çok fazla uğraşmıyorum. Yani bu siteden en azından. Ben de daha yeni başladım anketleri çözmeye. Ben şöyle kazanç elde ediyorum. Şu content kısmına, yani içerik kısmına girerek burada bir sürü kazanma yöntemi var. Şimdi hepsini size tek tek tanıtacağım. Şuradan ilk önce şurası en basit kazanma yöntemi. Buraya ben robotlarım dedikten sonra direkt geçiyor. Burada tek yapmanız gereken şey, gördüğünüz gibi burada diyor ki işte 8 tane offer var diyor ve 0.008 dolar kazanabilirsiniz diyor. Az bir meblağ olabilir ama birike birike gördüğünüz gibi 2 dolara kadar geliyor. Ben şu an hani bunları yapa yapa 0.7 dolar kazanmışım ve dolar şu anda Burada da videonun başından da açık zaten. 7.86'mış. Hatta bir daha aynen gördüğünüz gibi hala 7.86 Türk lirası yapıyor ve gayet yüksek bir miktar. Büyük ihtimalle de bu gidişle de artacak gibi duruyor. Şimdi buradan nasıl kazanacaksınız? Çok basit. Buraya girip o ben robot değilim dedikten sonra burada gördüğünüz gibi diyor ki 5 saniye boyunca bu içeriği izle ve sana 0.001 dolar ödemesi yapalım diyor. Hemen şuraya bakmanızı istiyorum. 754 yazıyor. Gördüğünüz gibi View dedim. Genellikle ya böyle üçüncü bir siteye yönlendiriyor veya gördüğünüz gibi şurada sayım yaptı veya direkt kendisinin tanıtımını da yapıyor. Gördüğünüz gibi 754'tü. Bir para sesi geliyor. Yani böyle bankaya para yatar gibi. Gördüğünüz gibi 755 oldu ve direkt şuraya da yansıdı. Böyle böyle kazanabiliyorsunuz. Hani bu 5 saniyeyi nereden göreceğim diyorsanız şuradan View'i tıkladıktan sonra hemen şurada sayaç başlıyor. Gördüğünüz gibi 2, 1 ve bitti. Gördüğünüz gibi direkt timebucks kendi sitesine yönlendi. Bir ses geliyor ve paramız yatıyor direkt. 756 oldu. Gördüğünüz gibi böyle basit ve gayet kolay bir şekilde aynı şey oldu ama gayet kolay bir şekilde kazanç elde edebilirsiniz. Tabi bunu günlük belli bir miktarda yapabiliyorsunuz. Mesela ben bugün 8 tane gelmiş. İşte yarın 10 tane gelir. Bu tamamen şans eseri. Ayrıca hani bu 5 saniye değil 1 dakika da olabilir. Tabi 1 dakika olunca 1 dakikada şurası 1 değil de 4 oluyor. Daha çok kazanıyorsunuz yani. Şu slide show'su göstereyim. Buradan da günlük olarak bu her gün değişiyor. Her gün değişiyor. Her gün yenileniyor. Günlük olarak 20 tane yapabiliyorsunuz. Ve 10 dakika bir 10 dakikada bir yapabiliyorsunuz. Yani bir tanesini yaptıktan sonra 10 dakika beklemeniz gerekiyor. Daha sonra diğerini yapabiliyorsunuz. Bunda da aynı şekilde bu kadar kazanıyorsunuz. Hepsini bitirirseniz 0.02 dolar kazanmış oluyorsunuz. Bu da yaklaşık olarak bir kaç yapıyor? Dolar 7 lira 7-8 lira desek 1 liraya yakın bir civar yapıyor. Nasıl olacak bu da? Bunda da yapmanız gereken şuradan View'e tıklıyorsunuz. Sizi hemen bir siteye yönlendirecek. Şöyle hemen yönlendirmeyi yapsın. Gördüğünüz gibi The Time Cave isimli bir siteye yönlendiriyor. Bu siteden de şöyle geliyorsunuz. En alta şöyle şu yukarıda başlıyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Şurada şöyle bir sayaç var. O 10 saniye sayıyor. Burada page 1 of 11 diyor. Ama size 11 tane göstermiyor. 7 tane gördükten sonra 7 tane gördükten sonra sizi direkt o şu 0.01 doları veriyor. Buradan hemen hızlıca yapalım. Next'e basıyoruz. Daha sonra buraya geliyor. İşte 2 oluyor. Sonra 3 oluyor. 4 oluyor. 5 oluyor derken böyle böyle oluyor. Ben hemen şu kısmı geçeyim. Daha sonra devam edelim.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 7. sayfaya geldim. Bu sayaçta işte Next'e bastım. Ve beni direkt Timebucks'ın kendisine yönlendirdi. Ve ödemeyi de yaptı. Hemen gelsin. Gördüğünüz gibi 57 oldu. Ve bana 7 dakika beklemeni söyledi. Yani demek ki 3 dakikada yapmışım. Tabii o kadar da sürmemişti. Ben arada bir duraklattım vesaire. 7 dakika sonra tekrar bunu yapabileceğim. Hemen şurayı da göstereyim sizlere. Burada direkt size anlatıyor zaten bu tüm sekmelerde ne yapmanız gerektiğini tek tek buralarda anlatıyor. Ben size yine anlatayım burada ne yapmanız gerektiğini. Burada yapmanız gereken, ben bir insanıma tıklıyorsunuz. Burada normal bildiğimiz Google'daki doğrulama gibi doğrulama var. Burayı doluyorsunuz. İşte kamyon olanları seç diyor. Tek tek tüm kamyon olanları seçiyoruz. Hemen seçelim. Tam belli olmayanı seçelim. Kontrol dedik. Gördüğünüz gibi onayladı. Submit diyoruz. Kabul etti ve şurası 1 oldu. Şurada ne kadar kazandığını gösteriyor. Burada eğer böyle az önce yaptığım gibi 15 defa yaparsanız 0.003 dolar kazanabiliyorsunuz. Ayrıca her yaptığınız bir tanesi için iki tane de çekiliş bileti veriyor. Bu çekiliş biletlerini birazdan sizlere ne olduğunu göstereceğim. Öncelikle bu kısım böyle. Yani tek yapmanız gereken buradan ben insanımı doğrulamak, sonra Submit'e tıklayıp bunu yapabiliyorsunuz. Bunda herhangi bir sınır yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bazen işte burada da anlatıyor. Bazen işte şu mesela çok istek olduğu zaman falan dediği zaman 30 saniye bekleyip tekrar deneyin diyor. İşte şu an mevcut değil falan derse bir saat bekledikten sonra tekrar yapın diyor. Bu tür hani şeylere girebiliyor. Onları da zaten buradan bakarak, hatta şöyle Türkçe çevireyim. Sizler de okuyun burayı. Çok fazla istek olursa 30 saniye bekleyip tekrar deneyin diyor. Mesela başka ödenmiş yok diyorsa bir saat beklemeniz gerekiyor diyor. Bunları hani eğer sizde de, ben de şu ana kadar böyle bir şey demedi ama eğer sizde derse hani bekleyin bir saat sonra yapın. Yani çok bir şey kaybetmezsiniz. Hani siteden ban yiyebilirsiniz yoksa hani dediklerine uymazsanız, kurallara uymazsanız. Şuraya bakalım. Şu Nightfall News'te hiç göstermem gerekiyor. Aynı şu Splash House'da yaptığımız gibi 7 tane geçiyoruz. Bunda 7 tane değil tabii, 40 tane. Bu daha zor. 40 tane geçiyoruz bunda. 40 tane geçtikten sonra aynı şekilde parasını veriyor. Bunda da daha fiyatına da bakayım. Şurada gösteriyordu. Hemen girelim. Gördüğünüz gibi burada da 40 tane diyor. 0.0027 dolar veriyormuş bu da 40 tane geçtikten sonra. Yani mesela bunlar bitti. Bunlar bittikten sonra hani bunu yapabilirsiniz isterseniz.
Şuradan Engage var. Bu hangisi olur? Bunu şu anlık sizlere göstermeyeceğim. Bunu bir sonraki videoda göstereceğim. Çünkü bu biraz detaylı ve iyi bir şekilde kazanç elde edebileceğiniz bir yöntem. Bunda ne yapıyorsunuz? Kısaca söyleyeyim. Daha sonraki videoda zaten daha detaylı anlatacağım. Bunda da video izlemeniz karşılığında size para veriyorlar. Kısaca böyle söyleyebiliriz. Bunu daha sonraki videoda tanıtacağım. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Şu Push Clicks çok kazançlı ve mantıklı bir sistem. Şöyle oluyor. Aynı buradaki ad clicks, yani şu clicks gibi. Bu da push clicks. Bunda da yapmanız gereken tek şey burada sizde deaktif olacaktır. Bunu geliyorsunuz. Buradan aktifleştir diyorsunuz. Sizi bir web sitesinde yönlendiriyor. Hatta şöyle ben de gideyim o web sitesine. Böyle bir web sitesine yönlendiriyor. Buradan bildirimlere izin verdiği bir kısım geliyor. O bildirimlere izin veriyorsunuz. Daha sonra buradan continue'ya tıklıyorsunuz. Sizi buraya yönlendiriyor. Burada aktif yazması gerekiyor. Bu aktif hemen yazmaz. Belli bir 10 dakika sonra, hani hemen yazmaz, 10 dakika sonra falan yazıyor. Bazen direkt de yazabilir tabi. Onda hani 10 dakika içerisinde gelmezse tekrar buradan aktifleştirebilirsiniz. Burada aktif yazdıktan sonra size belirli aralıklarla mı diyeyim, hani rastgele aralıklarla şurada aynı normal bildirim gelirmiş gibi, şu an ben Google Chrome'dayım. Normal bildirim gelirmiş gibi bu sağ altta bir şey geliyor. Şu web sitesinden hemen göstereyim. Şu Make Me Famous isimli web sitesinden geliyor o bildirim. Ve bu bildirime tıklıyorsunuz. Yaklaşık olarak şurada da yazıyor. 10 saniye bakmanız gerekiyor. Hani web sitesi yüklendikten sonra 10 saniye 15 saniye böyle durun. Web sitesine bakın. Ondan sonra size kazanç verir. Ama bu kazancı direkt olarak şuraya veya işte buralara yansıtmıyor. Bunu nasıl size veriyor? Bu kazancı alabilmeniz için bir gün beklemeniz gerekiyor. Yani ben şu bildirim kısmından geleyim. Bu arada burası da bildirim kısmı. Web sitesinde bir şey olduğu zaman buraya bildirimler geliyor. Hemen göstereyim şunları. Gördüğünüz gibi ben de Push Clicks Credit diyor. Yani kredilendirildi diyor. Mesela ben dün bu Push Clicks'ten 0.055 dolar kazanmışım. Mesela bir ara 0.1 dolar kazanmıştım. Nerede orayı bulayım hemen. Bakın aynen 0.1 dolar kazanmıştım bir gün. Hani sadece tek yapmanız gereken, atıyorum burada işte video izleyin veya bu diğer kazanç yöntemlerini yaparken burada altta geliyor. Tıklıyorsunuz, 10 saniye bakıyorsunuz ve kazanmış oluyorsunuz. Çok basit bir şekilde kazanabiliyorsunuz.
Şimdi kuşku geçelim. Search'e gelelim. Bu search kısmı, yani arama kısmı yine çok basit bir kazanç kısmı. Ama bunu da yapabilmeniz için öncelikle web sitesi üzerinden çekim yapmanız gerekiyor. Çekim nasıl yapılacağınızı da göstereceğim birazdan. Çekim yapabilmeniz için minimum 10 dolar olması gerekiyor. Ben de şu an 2,5 dolar var. 10 dolar olduktan sonra çekim yapıyorsunuz ve çekim yaptıktan sonra burada arama yapabiliyorsunuz. Arama dediğimde normal bildiğiniz Google'da arama yapar gibi atıyorum burada Bitcoin yazıyorsunuz. Ara diyorsunuz ve size şu kadar bir dolar veriyor. Bunun da günlük bir sınırı vardı sanırım. Aynen. Maksimum 3 kez arama yapabiliyorsunuz falan diyor. Bunun tabi değişebilir, tam bilmiyorum. Bunun için önce çekim yapmanız gerekiyor. Ben şu an daha çekim yapmadım ama web sitesi kesinlikle paranızı ödüyor. Çünkü bu web sitesi uzun bir süredir mevcut. Tam hatırlamıyorum ne kadar, açık yazıyor mu? Tam hatırlamıyorum ama siz de araştırarak bakabilirsiniz. Bayağı uzun bir süredir aktif ve ödemelerini kesinlikle yapıyor. Zaten çok yüksek meblağlar dağıtıyor. Ödememi ben çektikten sonra bu search kısmı ile ilgili bir video daha çekeceğim. Onu da bekleyebilirsiniz. Ayrıca ödeme çektiğim zaman ödeme kanıtını da göstereceğim. Bu upload kısmını göstereyim size hemen. Bu upload kısmında da normal YouTube'a video yükleyerek kazanabiliyorsunuz. Videoyu nasıl yükleyeceksiniz? Normal size tavsiyem kendi kanalınızda yapmayın. Bunu farklı bir kanalda yapın. Veya yeni bir hesap açın, orada yapın. İşte o yeni hesabı açtınız diyelim. Burada size bir video verecek. O videoyu indireceksiniz. YouTube'a yükleyeceksiniz. Daha sonra videonun başlığını, açıklamasını, etiketlerini, her şeyini burada size timebucks verecek. Onlara gireceksiniz ve buradan işte kazanacaksınız. Artık o videoyu karşılığında kaç şey istiyorsa onu kazanacaksınız. Ama önce bir incelemeye yönlendirmeniz gerekiyor. Yani videoyu yüklediniz, her şeyini ayarladınız. Timebucks'ın dediği gibi yapmanız gerekiyor. Daha sonra onu destek kısmından yazıyorsunuz. Şu kısımdan yazıyorsunuz. Ve pardon yazmıyorsunuz. Oradan direkt göndere tıklıyorsunuz. Videonun linkini ve onlar inceliyor. Eğer doğru bir şekilde yapmışsanız direkt hesabınıza aktarılıyor. Şuradan bildirim kısmından da size mesaj geliyor. Bu video kısmı da yine video izleyerek kazanıyorsunuz sanırım ama burayı tam da ben anlamış da değilim. Siz eğer anlarsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani boş diyorsunuz ama şu parayı mesela vermiyor. Ayrıca burada kazanılabilir 0 diyor. Sanırım bir şey yapmamız gerekiyor öncesinde. Bu da yine aynı mantıkta. Buradan da işte şey yaparak burayı da tam yalan söylemiyorum, anlamadım. Hani okudum birkaç defa ama anlamadım.
İşte herhalde yayıncıları şey yaparak kazanıyorsunuz. Buradan işte 1,5 dolar, 1 dolar kazanabiliyorsunuz. Şimdi sizlere nasıl çekim yapacağınızı göstereyim. Çekim yapabilmeniz için şuradan timebucks'ı göstereyim. Bu arada ben de daha çekim yapmadı gördüğünüz gibi. Çekimi haftada bir kez hangi gün? Perşembe günü yapıyorlar. Yani ödemeleri perşembe günleri yapıyorlar. Çekim yapabilmeniz için settings kısmına girmeniz. Buradan payment method yazıyor. Buraya gelmeniz. Buradan payment metodunuzu yani ödeme şeklinizi seçmeniz gerekiyor. Buradan ben Bitcoin olarak seçtim. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. İsterseniz banka kartınıza da direkt çekebilirsiniz. Ben Bitcoin'i seçtim. Ondan sonra Bitcoin adresinizi giriyorsunuz. Update diyorsunuz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Herhangi bir çekim talebi göndermenize vesaire gerek yok. Tek olması gereken şey buradan şurada da yazıyor sitenin en altında. Gördüğünüz gibi buradan çekimlere işte 3 gün sonra gönderilecek diyor. O 3 gün bitmeden yani çekim günü perşembe günü gelmeden önce 10 dolar hesabınızda olması gerekiyor. Eğer 10 dolar varsa ve siz buradan çekim metodunuzu belirlediyseniz direkt otomatik olarak hesabınıza aktarılıyor. Eğer hesabınızda 10 dolar işte 20 dolar var diyelim ama siz buradan metodu belirlemediyseniz hesabınıza çekim işlemi gerçekleştirilemez. Sizin buradan seçmeniz gerekiyor. Bu seçme işlemini yaptıktan sonra da hesabınıza perşembe günü geldiği zaman direkt oluyor. Yani aktarılıyor. Ondan sonra da bu payment kısmında görülüyor zaten. Buradan işte nasıl olduğunu falan, hatta burada göndermelerin şeyleri de yazıyor. İşte fişleri vesaire de var. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi size çekiliş kısmını göstereyim. Şu biletler kısmını göstereyim. Hani bu biletleri neyde kullanıyorsunuz? Nasıl kazanıyorsunuz? Bunları söyleyeceğim. Bunlar için şöyle, burada da anlatıyor tabii, ben sizlere anlatacağım. Günlük girerek 100 bilet kazanabiliyorsunuz. Şurada da bende de görebilirsiniz. Login Sweepstakes biletleri diyor. Yani çekiliş biletleri diyor. Nereye tıkladım? Çekiliş biletleri diyor. Yani günlük 100 bilet alabiliyorsunuz. Yani hiçbir şey yapmasanız bile günlük girerek 100 bilet alıyorsunuz ve bu sayede çekilişe girebiliyorsunuz. Çekilişi de kazanırsanız eğer birinciye 250 dolar, ikinciye 50 dolar, üçüncüye 30 dolar, dördüncüye 10 dolar, 11. ve 30. arasındaki herkese de 5 dolar ödeme yapıyorlar.
Ayrıca yaptığınız her görev içinde yani 0.01 değerinde bir dolar verdiği her görev içinde bir şey alıyorsunuz. Atıyorum 0.04 ise 4 bilet gelecek. Hani bu mantıkta. Eğer birinde Timebucks'a kaydederseniz 200 bilet veriyor. Eğer bir video izlerseniz Timebucks'ta, yani benim size dediğim gibi daha sonra tanıtacağım. Ondan da 10 bilet veriyor. Böyle çekilişe kazanıyorsunuz, katılıyorsunuz. Çekilişe katılanlar direkt otomatik olarak oluyor. Çekiliş mesela burada şey de var tabi. Çekiliş uygulamaları da var ama mesela benim bilgisayarımda bunu virüs olarak algıladı ama hani burada da yazıyor zaten herhangi bir şekilde sistemimize zarar vermez diyor. Ama ben kullanmıyorum bunu. Siz isterseniz kullanabilirsiniz. Bu nasıl oluyor? Şurada yazıyordu. 10 dakikada bir, 10 dakikada bir size 100 çekiliş bileti veriyor ve kazanma ihtimaliniz artıyor. Şuradan çekilişi göstereyim. Haftada bir kez çekiliyor. Misal bu arkadaş 2700 biletle 250 dolar kazanmış. İşte burada 4000 biletle 50 dolar kazanan da var. Bunu tahminince direkt rastgele çekiyorlar. Çünkü yani en çok bilet olan olsa. Mesela 90 bin ama bu uygulama indirmiş. Gördüğünüz gibi uygulama indirmiş. Yok, pardon. Yani indire bastım yanlışlıkla. Uygulama indirmiş. Mesela bu uygulama indirmemiş. Bu da indirmemiş. Bu 4400 yapmış. Bu 2700 yapmış ama 2700 olan birinci olmuş. Hani bu dediğim gibi büyük ihtimal rastgele bir işleme göre yapıyor. Veya işte ne yaptığına, nasıl kazandığına göre de değişiyor olabilir. Bu çekilişin de mantığı böyle. Bir sonraki videolarda şuralardan daha nasıl kazanabileceğinizi, ayrıca nasıl daha çok kazanabileceğinizi anlatacağım. Bu videoluk bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.